Hepinize arkadaşlar, bu videoda sizlere burada gördüğünüz kitabın nasıl alınacağını göstereceğim. Tek yapmanız gereken açıklama kısmındaki linke basıyorsunuz. Sonra oyuna giriyorsunuz arkadaşlar buradan. Direkt oyuna giriyoruz bu şekilde. Hemen oyunumuz şekilde açılsın. Ve şu anda oyun açılıyor. M I yedi Serious Place ve e, direkt oyuna girdim. Hemen şekilde oyun yüklensin önce. Ve direkt Badge Award sağ altta gördüğünüz gibi gel. Ve Badge Award sağ altta geldi gördüğünüz gibi. Ready Player two event bu. E, şu anda event daha yenilenme, yani daha yeni yeni gelecek. <laughs> Hıçkırık tuttuğu için sesim değişik geliyor olabilir. E, video bu kadar, umarım beğenmişsinizdir. Oyunun linki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi eşyamız burada geldi. Hemen eşyamızı deneyelim mi? Eşyamızı da bu şekilde hemen tra-, try on diyeceğim. <laughs> Hıçkırık tuttu, konuşamıyorum o yüzden. Hemen şu şekilde eşyayı da deneyelim. Hemen yüklenirse. Ve bu da gördüğünüz kafamızda böyle bir eşya. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.